Aylar, mevsimler, bayramlar geçti ama acı hiç dinmedi. Depremzede aileler bu bayramda da yine buruk geçirdi ve deprem mezarlıklarında gözyaşları sel oldu.
Ablam kalk artık. Büşram kalk artık.
Aslında onlar ölmedi. Biz öldük. Tarifi yok.
Babam var. Yeğenim var.
Kimi annesini, kimi eşini, kimi evladını kaybetmişti. O derin acı bir gün olsun dinmedi depremzedelere. Yine bayram gelmedi.
Bize bayram gelmedi ki.
Abi bize bayram yok ya. Sözü adı bayram.
Bugün çifte afetin sevdiklerinden ayırdığı aileler için yine çok zordu.
Her gün buradayım. Yani onu bırakıp hiçbir yere gidemiyorum. Sanki bir gün gelmediğim zaman nefes alamıyorum. Gelip burada bir nefes alıyorum.
Binlerce kişi bayramlaşmak için erkenden yakınlarının mezarlarına koştu.
Bizim bayramımız abi depremden sonra öldü bitti yani.
Bu bayramda da birçoğu yarım kalmanın acısıyla kavruldu.
Evladımın her şeyi gözünde kaldı, her şeyi yarım kaldı.
Her mezar taşının başında ayrı bir hikaye, ayrı bir dram vardı.
Salonu tutuldu, damatlığını almıştım. Bütün hayalleri gitti. Ya ben de zaten yaşayan bir ölüyüm yani. Hani sadece bir nefes alıyorum o kadar.
Ablam kalk artık. Büşram kalk artık.